Aziz kardeşlerim, Me'aric suresinin on dokuzuncu ayetiyle otuz beşinci ayetleri arasını oturup bu dünyada neden bu kadar stresli yaşıyoruz? Elektrik faturasından aylık giderlere, arkadaştan akrabaya kadar, oturduğumuz semtten yaşadığımız ülkeye kadar bir toplum olarak adeta neden cinnet geçirmek üzereyiz? Ve neden insanlar kendi çocukları gibi kedi sever, köpek sever, maymun sever, sincap sever oldular? Elbette Allah'ın mahlukatı sempatik. Sincap beslemekte bir günah yok. Kedi beslemekte bir günah yok. Ama neden çocuğumuza masraf ederken bütçe zorluğu yaşadığımız halde neden kedi maması, köpek maması verme ihtiyacı hissediyoruz? Neden? Bu soruların cevabını, hadi gündüz şehir stresinden bunaldık, gece niye rahat etmiyoruz? Hadi gece karanlık diye bir efkar bastı bizi, ürküntü bastı. Gündüz aydınlıkta niye rahat değiliz? Sorularının cevabını. Neden kimse kimseye vefalı davranmıyor? Anadır, babadır, ağabeydir, amcadır, dededir, ninedir, torundur, yeğendir. Nedir bu birbirimize bu kadar uzak, zıt, mıknatıs kutubu gibi bir görüntü içinde oluşumuz? Sebebi nedir? Aziz kardeşlerim, Rabbimiz asırlar önce indirdiği Kur'an'ında bu soruların cevabını veriyor. Sakın hiç kimse bana, benim dedem camiye namaza gidiyor, buna rağmen onun da stresi var diye cevap vermesin. Çünkü biz Allah'ın emrettiği namazı namaz olarak konuşalım. Gelenekselleştirdiğimiz ve eğilip kalkmaya dönüştürdüğümüz Fatiha'sını okurken birinci ve son rekatta Allah ile bağlantı kurup Allah ile namazı bitirmek şeklinde kılamadığımız namaz, ya içindeki ile kutusundaki aynı olmayan ilaç. Şimdi Me'aric suresinin on dokuz ve otuz beşinci ayetlerini vurgulama yaparak okumaya çalışacağım kardeşlerim. Sonra da kendim için ve siz kardeşlerim için Rabbimden aklımızı, zihnimizi bu ayetlerine yönlendirip bütün dünyanın yandığı bir ortamda maazallah Ben Rabbime secde ederek huzur bulabilirim inancına kavuşturmasını diliyorum. Genç yürekli kardeşlerime, genç hanım kızlarıma diyorum ki bakınız gençler, babalarınız, anneleriniz size bu ruhu verememiş olsa bile, yaşadığınız ortam böyle bir ortam olmasa bile geliniz namazla huzur bulunuz. Eğer namazla huzur bulamazsanız sizi hiçbir ilaç rahatlatmayacaktır. Kazandığınız hiçbir imtihan sizi aradığınız huzura kavuşturmayacaktır. Genç içinde, erkek içinde budur durum. Bu fani bedenlerimiz, bu üstündeki saçı taradığımız kafalarımız, içindeki beynimiz ancak ve ancak toprakla, secde zeminiyle buluşup Sübhane Rabbiyel E'la demekle huzur bulur. Başka türlü bütün psikiyatri ilaçlarını kullanırsın, cinnet geçirmekten başka bir yol bulamazsın bu hayatta. Dinleyelim şimdi kardeşlerim. Rabbimiz ne buyuruyor? Şüphesiz insan çok hırslı ve sabırsız olarak yaratılmıştır. Kendisine kötülük dokunduğu zaman sızlanır durur. Ona bir hayır dokunduğunda da eli sıkıdır ama. Ancak namaz kılanlar başka. Ancak namaz kılanlar başka. Ayet devam ediyor. Buraya ara vereceğim. Birinci paragrafta Rabbimiz ne buyurdu? Şüphesiz insan çok hırslı ve sabırsız. Her şey hemen olsun. Hemen şöyle olsun, böyle olsun ister. O böyle yaratılmıştır Allah buyuruyor. İstisnasız insan böyle. Kendisine kötülük dokunduğu zaman sızlanır durur. Niye bu böyle oldu der. Ama bir hayır dokunduğunda, işleri iyi gittiğinde eli sıkıdır artık. Tenezzül etmez. İşler kötü olduğunda bağırır çağırır. İşleri iyi olduğunda tenezzülsüzdür demek istiyor ayet. Demek ki insanın böyle bir karakteri var. Böyle yaratmış Rabbimiz bizi. Fakat ayet ne buyuruyor? Ancak namaz kılanlar başka. Namaz kılanlar böyle. İllel musalli. Namaz kılanlar hariç. Namaz kılanlar hariç. Peki namaz kılanlar kimlerdir? Ya da Namaz insanı hangi mecraya sürüklemeli? Namaz insana hangi karakterleri kazandırır, kazandırmalı? Şimdi onu dinleyelim. Tekrar yukarıdan alıyorum. Namazın bizi nereye götüreceğini anlatan ayetleri anlamaya çalışacağız. Şüphesiz insan çok hırslı ve sabırsız olarak yaratılmıştır. Kendisine kötülük dokunduğu zaman sızlanır. Ona bir hayır dokunduğunda da eli sıkıdır. Ancak namaz kılanlar başka. Şimdi namaz kılanları açıklayacağız. Onlar namazlarına devam eden kimselerdir. Onlar mallarında isteyenler ve isteyemeyip mahrum kalanlar için belli bir hak bulunan kimselerdir. Bak, iyilik yaparken, yani sadaka verirken, parantez açalım buraya, Allah'ın koyduğu bir hak olarak sadaka verirler, iyilik yaparlar düşünüyor mümin. Devam ediyoruz. Onlar ceza gününü, yani kıyamet gününü tasdik eden kimselerdir. Onlar Rablerinin azabından korkan kimselerdir. Çünkü Rablerinin azabından emin olunamaz. Onlar mahrem yerlerini koruyan kimselerdir. Ancak eşleri yahut sahip oldukları cariyeleri hariç. Çünkü onlar eşleri ve cariyeleri ile olan ilişkileri konusunda kınanmazlar. Yani eşinle niye böyle çoluk çocuğun oldu sorulmaz bir Müslümana. Kim bunun ötesini isterse işte onlar sınırı aşan kimselerdir. Onlar emanetlerini ve verdikleri sözü gözeten kimselerdir. Onlar şahitliklerini dosdoğru yapan kimselerdir. Onlar namazlarını titizlikle koruyan kimselerdir. İşte onlar cennetlerde ikram göreceklerdir. Kardeşlerim, on dokuzuncu ayetle otuz beşinci ayet Me'ariç suresinde iki ayet arasında kalan mesafenin özetine dikkat ediniz. İnsan böyle sızlanıp duran biri olarak yaratıldı. Yani stresi olan birisi olarak yaratıldı. Stresli bir hayata mahkum insan namaz kılanı hariç. Allah bütün dünyanın kulağına şunu küpe olarak koyuyor. Namaz kılan hariç herkes stresli, psikiyatrik vakalı, cinnet geçirmeye adaydır. Bitti. Namaz kılan hariç. Namaz kılan kim peki? Onun özelliklerini saydı.
Namaz kılıyorlar, fakirlerin hakkını ihmal etmiyorlar, iffetlerine iyi davranıyorlar, sözlerinde duruyorlar. Sonra bu ayet biterken tekrar ne buyurdu Allah? Onlar namazlarını titizlikle koruyan kimselerdir. Bu insanın cinnet geçireceği ortamda kurtuluşuna ait talimatlar, yani iyi Müslümanlık, iyi insanlık, ahlaklı insanlık, sözünde duran insan, şahitliğini dosdoğru yapan insan saydı ya onlar Allah-u Teala. Onun başında ve sonunda namaz var. Hayatının başı ve sonu namazla paketlenmiş kimseler içinde Allah'ın cennet ikramı var. İyi insan bu. Bunun dışında kimse insanlığının iyi, kaliteli, Müslümanlığının harika olduğunu iddia edemez demek.